Nerede bunlar?
25 saniye.
Orada bir daha var ha. Kürşat önünde bak. Sağa kaydı, içeride yeşilde.
B2 boş aşkolar.
Lag var la onda. Dikkat et de. Düşür beni önüne ben.
Sen mi silah değiştirdin?
Ben abi. Kapıyı buradan geldi.
İyisin.
Yıkım mı oynuyor?
Attı bir yerden de nereden attı bu?
APT tarafından attı galiba. Info verir gibi yaptı.
Atıyor bak yine.
Arkamdan attı.
Reis amma.
İyi.
Eşek.
Eşek.
Kardeşim üzgün. İkinci rüyam da işte bu oldu abi.
Bakalım şimdi saldıracak mı, bekleyecekler mi? Yine bekliyorlar.
Yeşil la bunlar. Yok abi lan neden öldün ya?
Yeşilde mi? Yersin onu sen. Helal.
Benim dikkatimi dağıtmazsın, klan savaşındayım.
B2 aşağıdan basak mı B1'den?
Gidelim. Bunlar bir de şeyi yeni kurmuş. Klanı yeni kurmuş. İlk oyunları bizde. İlk mağlubiyetleri de bizde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis.
Ne yapıyorsunuz beyler ya?
Aleykümselam.
İyi dayı, sen ne diyor?
Aa, Mehmet Ayavacı gelmiş. Hani.
2-1'de oluyor. 2-1'den sonra giremez. Tabii siz yeni oyuna başladığınız için.
Mustafa abi bombayı kur hadi.
Kur kur sen kur bombayı belki.
Lan adamlar burada zaten gelecekler.
Ya orada değil yeşil tarafındalar. Tabii arkadan dönme ihtimalleri de var.
Bu yükseltme kaç gün sürüyor? Sınırsız kullanım şu UTX'i yükselttiğiniz zaman.
Geldi geldi geldi.
Aynen süresi oluyor. Ya abi sizin yapacağım.
Süreye oyna süreye siktir et abi.
Sikerim şimdi ya. Ha. Bulamadım çocuklar.
<laughs>
Oğlum ben görmesem bile adamı öldürürüm.
Kürşat seni de bayağıdır görmüyorum ha. Sen ne yapıyorsun?
İş güç koşturuyoruz abi ne yapalım.
Kürşat
Kürşat ne iyisin? Kürşat koduğum gibi kaldı.
aynen iş insanı olmuş o.
Üniversiteyi ne yaptın? O defterleri kapattın mı?
Ya,
Abi.
aa bu salaklar siz mi?
Üniversite defterleri.
Yeşildeydi biri.
Abi ek tercih bekliyorum ben.
Zıpla zıpla gidiyorlar, hiç görmedim onları.
Oğlum 3-3 oldu ha, bu ne? Hani bunları kazanıyorduk.
Oğlum harbi ne oldu Mustafa?
Bizimkiler oynamıyor ki, baksana Kürşat'ta bir kill var daha.
Abi tercih ücreti 80 liraymış la.
Tamam dur oynayayım. Şey Mustafa abi.
Verek mi?
Ver ver.
Ver ver.
Abi.
Oğlum 80 liraya nakite çekebilirsin bak, sen bilirsin.
<laughs> Mehmet dur. Kötü örnek olma çocuğa.
<laughs>
Aa, ananı avradını sikeyim. Brutal uluyacağım ha.
<laughs> Ya tabii efendim.
Ben niye rahat değilim?
Ya
3'e 4 yıkımı zor ya. Bilmiyorum ama.
Ya 3'e 3'tü.
4-3 yaptık.
Aslında Eren de gelecekti. Eren nerede?
Bir de üst kodu açmışsınız.
Bizim kalemiz değil mi Mehmet abi?
Aynen öyle. Hiçbir maç kaybetmeyiz orada yani.
Haydi.
Kürşat uç yeşil. Mid var bir tane kapı. Yeşil çıkıp üstüne iyi şimdi bak.
Kürşat gel. B2'den arkamdan gel. Bizim base'den değil ha, diğer taraftan gel.
Tamam tek.
Ciddi.
Ne oldu la?
Vallahi
Benim pingim mi çıktı la?
F'ye Şah ne yapıyor amına koyayım?
Yavuz sesin iyi geliyor ama.
Hırslandım ona. Aynen pingi çıkmış bunun. Kabul ediyor. İbnelere bak lan, hepsi kabul etti.
Biz kabul etmedik atamazlar.
Atamazlar mı? E şimdi onlar dursun. Daha ben hırslanmadım mı? Mücahit.
Tamam.
Mustafa abi bir ay sonra görüşürüz abisi.
Burada var ha, yersiniz onu bak. Kürşat'ıma bak be.
Şükür amına koyayım. Şükür la vallahi. Gol orucumu bozdum amına.
Çok iyi. Ye onu da, ye onu da. Solunda da var. Yedin onu da.
Kapı orta.
Kürşat onu yesen oyun bizde.
O Şahin mi takmış? Kardeş.
Şahin mi la o?
Askeri Şahin mi?
Şahin herhalde la o.
Pedro Gomez değil mi? Pedro'nun şeyi bu. Şahin mi lan yoksa? Hadi
MC
Kaç kaç
taktiksel.
çok iyi.
maç?
5-4.
5-4.
Hadi onlar önde değil mi?
Evet.
Adamların ilk klan savaşı.
Oğlum ilk mağlubiyetlerini bizden alacak dedim. Adamlar ilk galibiyeti bizden alacak ya.
Mustafa sen öyle konularda sen de benim gibi anladın mı?
Hiç söyleme ya. Double door'da sağda.
Vallahi konuştuğumuz zıttı o.
Aslında tahmin ettim öyle olacağını, sustum o yüzden ama iş işten geçmişti.
Belli. <laughs> Bayağı iyi.
Kabul etmiyorum amına koyayım.
Aslanım benim be. Bir kişi daha var ha, bir kişi daha var.
Biliyorum biliyorum biliyorum. 315 direkt vuramaz.
Helal be. Adam
Aldı mı lan 5-5 mi?
Aldım.
5-5 yaptı. Oralı bile değil. Adam vuruyor, bu hiç oralı değil. Bombayı çözüyor. İşte aranan kan bu ha.
<laughs> Hadi sonra.
Aranan bak birimiz oynayacağız, birimiz üstüne çekecek, birimiz sövecek.
B1'e basak B1. B1 alttan tünelden B1.
B1 aynen B1.
Gel la B1 gel B1.
B1 gel.
Kıra gel buraya.
Red serbest böyle.
Serbest değil.
Kur hemen bombayı.
Kur abi yapıştır mid ben de.
Arka bende.
Tünele bakın birinize.
Aynen sen de kuleye bak Kürşat. Sen de kuleye bak.
Kürşat açılma Kürşat.
Kürşat kuleye bak. Bak kulede adam.
Ebesini sikti.
Sattım beyler maçı.
Eşek.
Lan geldi lan.
Geldi arkandan da geldi.
Arka.
Ya Kürşat sen yapacağın işi.
Müco sattı amına koyayım.
Ya Kürşat salak.
Kürşat sen böyle yapmazdın ya.
Kürşat yüzünden el gitti biliyor musun abi?
Ya çok zoruma gitti. 15 kill aldım ya.
Ne yaptı?